İyi akşamlar sevgili seyirciler. Türkiye'nin hararetli gündeminden biraz sıyrılıp hafta içi her akşam CNN Türk ekranlarında saat 20'de aykırı sorular ama aslında vicdani olan, aslında hepimizin ruhuna dokunan sorular sormak için yeni bir programla karşınızdayız. CNN Türk'teki bu program yolculuğumuzda sizlerle birlikte olacağız. Umarım siz de lezzet duyarsınız. Gerçi bu akşam için hiçbir kuşkum yok. Çünkü Türkiye'nin en önemli seslerinden biri, toplumsal anlamda da hepimizin mutlaka bir yerine dokunan şarkıları söyleyen Edip Akbayram, Büyük Usta Edip Usta burada. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Edip abi, bir kere beni kırmayıp geldiğiniz için teşekkür ederim.
Ben çok teşekkür ederim.
Türkiye'nin hararetli gündemini hepimiz biliyoruz. Üstelik bir taraftan boğucu havalar da var. Öte taraftan yüreğimizin yandığı olaylar da yaşıyoruz ama hiç kuşku yok ki bir de sizin gibi Türkiye'yi karış karış dolaşan, Türkiye'nin insanına şarkılar söyleyen ama bu şarkıları da laf olsun torbada olsun diye söylemeyen ve karşımıza çıktığı zaman mutluluk veren insanlar var. Ben sizinle ilgili olarak Anadolu'nun dili oldunuz desem çok yanlış bir tarif olmaz. Bize biraz aykırı sorularda Anadolu ne halde, Anadolu'nun dili nasıl, şu anda Anadolu'nun türkülerinde sevinç mi var, biraz keder mi var? Biraz bize Anadolu'dan söz eder misiniz?
Şimdi Anadolu'yu ben şeye benzetiyorum, türkülere benzetiyorum. Türküler biliyorsunuz bu coğrafyanın aynasıdır. Bu coğrafyanın kültürüdür. Anadolu'da böyledir. Türkülerde sevdamızı da buluruz. Türkülerde kavgamızı da buluruz. Türkülerde aşkımızı da yaşarız, nefreti yaşarız. Kısaca onlar bizi hiç aldatmamışlardır. En yakın dostlarımızdır. Anadolu'da öyledir. Anadolu'nun içerisinde de hüzün vardır, sevgi vardır, aşk vardır. Çünkü devamlı konserlere gidip geliyoruz. İnsanlar yanaklarımıza sarılıyor, öpüyor bizi. Hoş geldiniz Edip abi diyor. Konserlerde insanlarla konuşuyoruz. Gündemi konuşuyoruz, ülkeyi konuşuyoruz, sevinci, acıyı konuşuyoruz. Yani kısacası Anadolu türkülerle iç içe. Biz de onların içerisinde onlara melodik ses olmaya çalışan sanatçılarız.
Edip abi, tabii Türkiye'nin aydınlarıyla, sanatçılarıyla süreçleri çok keyifli falan değil. Belki bunu biraz sonra konuşuruz ama sizin benim önemsediğim, çok sıradan gibi duran ama derinlemesine baktığınız zaman insanın yüreğine dokunan bir tarifiniz var. Yaşam şakaya gelmez diyorsunuz. Yaşam şakaya gelmez derken de aslında biraz da Anadolu'lu olmanın duygusuyla da bunu söylüyorsunuz. Bize biraz yaşama dair hani bu neden şakaya gelmediğini, neden o onurlu hayatı sürme gerekliliğini insan kendiliğinden üzerine geçirdiğini biraz anlatır mısınız? Çünkü pek çok insan bazen sanki yaşamı teğet geçip gidiyor ve geride de hiçbir şey bırakmıyor.
Şimdi Emel'cim, genelde bütün sanatçı arkadaşlarımız hayatı şey görüyorlar. Yani müzikle uğraşıyorsa müzik olarak görüyor. Tiyatro oluyorsa tiyatro görüyor. Sinema sinema olarak görüyor. Ama yaşama bir bütünüyle bakmıyoruz biz. Yani yaşamın içerisinde bir sanatçı olarak sevgiyi de yaşayacaksınız, tepkinizi de göstereceksiniz, kavganızı da vereceksiniz, inandığınız doğrularda. Yoksa yaşamı tamamen sevgi ve aşkın üzerine kurduğunuz zaman o yaşam bir tadı olmaz yani. Yani sanatçı arkadaşlarımıza sorduğunuz zaman asgari ücret ne kadardır? Bir ekmeğin fiyatı ne kadardır? Yani aşkı yaşadığınız kadar bunları da bilmek zorundadır sanatçı. Geniş açılı bakmak zorundasınız. Ama biz de hep tek taraflı bakıyoruz. Şarkı söylemek, gece gezmek, günü batırmak, geceyi batırmak, geceliğin gündüz saat 12'lere 1'lere kadar yatmak. Yaşama böyle bakarsanız yaşamdan çok dersler alırsınız.
Peki Edip abi, söylediğiniz önemli. Yani bence hakikaten bugün bizi izleyen insanlar adına neden Edip Akbayram'ı dinliyoruz sorusunun cevabı da o. Çünkü asgari ücretin ne kadar olduğunu bilmiyorsanız, gidip bir ekmek almıyorsanız sahici şarkılar yapma şansınız da yok. Konserve şarkılar oluyor.
Kesinlikle, kesinlikle, kesin.
Peki bu yükü taşırken bir tarafından da bu bir sorumluluk, büyük. Bence insanın zaman zaman kendini yalnız, kimsesiz ve çaresiz hissettiği durumlar da oluyor. Hani dilsiz, biraz da şiirsiz. Sizin de bir sonuçta bu topraklarda uzun yıllardır şarkı söylüyorsunuz. Kendinizi zaman zaman böyle yalnızlaştığınız, terk edilmiş olduğunuz, köksüz, kimsesiz hissettiğiniz anlar oluyor mu?
Ben hiçbir zaman öyle bir yalnızlığı ve karamsarlığı yani hissetmeye kalksam da yanıma yaklaştırmamaya çalışıyorum. Çünkü sanatçı eğer karamsarsa, karamsarlığa doğru gidiyorsa yaşadığı ülkede bir takım tıkanıklıklar var demektir. Ben onun için hiçbir zaman kendimi yalnız hissetmedim. Karamsarda olmamaya çalışıyorum. Çünkü her gecenin bir sabahı vardır. Sözüne çok inanırım.
İnanıyorsunuz.
Evet.
Peki, şimdi sizin iki tane iki çocuğunuz var. Birinin adı Ozan, birinin adı da Türkü. Tabii Edip Akbayram'dan başka isim olsaydı şaşırırdık. Fakat bu Ozan meselesini biraz Türkiye'ye anlatmamız lazım galiba. Ozan kimdir aslında? Yani bunu niye söylüyorum? Bir dönem hatırlarsınız Türkiye'de sadece bağlama çalıp şiir söyleyenlere Ozan denirken rahmetli Melih Cevdet başta olmak üzere şiir erbaplarına da Ozan dendi. Ozan'ın bir anlamı var.
Kent ozanları dendi.
Evet.
Tabii, tabii, tabii.
Biraz bunu anlatır mısınız? Biz Ozan deyince kolay bir sözcük diyoruz ama ozanlık önemli. Hele bizim Anadolu coğrafyasında.
Şimdi ozanlık çok önemli bir kavram.
Yani şöyle bir 100 yıl, 200 yıl geriye gittiğiniz zaman Türkiye'nin sanatsal konjonktörüne baktığınız zaman Pir Sultanlardan, Yunuslardan, Karacaoğlanlardan, Dadaloğullarından yavaş yavaş 21. yüzyıla geldiğinizde Aşık Veysel'lere ve en son saygıyla andığım Mahsuni Şeriflere kadar büyük bir ozanlık geleneği. Ozan ülkesinin aydınıdır. Ozan ülkesinin sesidir. Ozan ülkesinin muhalifidir. Ozan ülkesinde doğrudan yana olandır. Ozan ezilenden yana olandır. Bugün Köroğlu'na bakın, Pir Sultan'a bakın, Dadaloğlu'na bakın, Karacaoğlan'a bakın. Hep yaşadıkları ülkelerde en karamsar dönemlerde insanlarına umut veren, sinerji veren, karamsarlığa düşmeyin diyen 21. yüzyılın ozanı Nazım Hikmet bütün şiirlerinde her zaman karamsarlığı yanınıza yaklaştırmayın. Her zaman örgütlü olun. Her zaman doğrudan yana olun. Umut, motorları maviliklere sürelim. Çocuklar, güneş, hayat, yaşamak. Bunlardır bizim yaşantımıza çok önemli verilerdir.
Bir de garip bir şey oluyor galiba. Belki bu konuda da bir iki söz etmek istersiniz. Şimdi zaman zaman örnek verirken işte diyoruz ki bir Yunus gibi ol. Fakat sokaktaki insana sorsak Yunus hakkında ne kadar bilgi sahibi tartışılır. Ama zamanın terazisinde aslında Yunus bugün yanı başımıza geliyor. Bunun tipik bir diğer örneği de Nazım. Yani zindanlara tıktınız ama Nazım'a memlekette ölme şansı vermediniz. Ama en sonunda memleket Nazım Hikmet oldu. Biraz memleket fikri üzerinden konuşalım mı? Sizde memleket sözcüğü böyle dolu dolu bir sözcük.
Şimdi bakın ben dünyayı iki defa gezdim. Dünyayı iki defa gezdim ve konserler verdim. İnanın bana Paris 3 saat güzeldir. Ama İstanbul 1003 saat yetmez İstanbul'a. Bu kadar söyleyebilirim. Benim ülkem, benim ülkemin iklimi, benim ülkemin insanı dünyanın hiçbir yerinde yoktur. Paris'te oturuyorum, 3 gün kalıyorum. İstanbul'da Moda'da denize karşı ince belli bir bardakla çay içmeyi özlüyorsunuz 3 günde. Böyle cennet vatan dünyanın hiçbir yerinde yok.
Memleket bu.
Memleket bu ama bu memleketi sever görünen, bu memlekete ihanet eden de çok.
Çok. Evet. Peki bir şey söyleyeceğim Edip abi. Benim çok hoşuma giden bir şairdir. Duruşuyla, öfkesiyle Can Yücel. Can Baba'dan da biraz söz edelim. Aşk olsun sana çocuk derken siz öyle bir söylüyorsunuz ki yani o itiraz, o tepki, o duygu hakikaten bizim yüreğimize geliyor. Aşk olsun sana çocuk diyen şairi bilmeyenler bile aslında evet tanıyorlar.
Tanıyorlar, tanıyor şarkıyla.
Biraz mesela nasıl oluyor? O aşk olsun çocuk derken Edip Akbayram'da ne oluyor? Çünkü Edip Akbayram'ın yorumu insanı taşkınlığa götüren bir yorum.
Şimdi bakın aşk olsunu örnek verdiniz ama bence bir sanatçının Şairin ne demek istediğini bilmesi çok önemlidir. Şimdi Can Yücel Usta Aşk Olsun Çocuğu hangi duyguyla, hangi dirençle yazmışsa yorumcuya da o dirençle okumak kalır. Bunun ikisini birleştirdiğiniz zaman o zaman yorumcu farkı ortaya çıkar. Ben Can Baba'nın denizler için yazmış olduğu bu şiiri denizleri sevdiğim kadar o coşkuyla okuduğum için öyle bir tını ortaya çıkıyor. Yoksa size en güzel besteyi getirin ama beyniniz kabul etmeden okumaya kalkarsanız ne o şarkı ne o mektup yerine gider, adresine gider, ne de siz yerinizde durursunuz. Anlamak çok önemlidir. Şiiri anlamak çok önemlidir. Şairi anlamak çok önemlidir. Bunları anladığınız takdirde üstüne birazcık yorumunuz ve duygunuz, onu da koyduğunuz zaman aşk olsun dev bir parça ve dev bir şairin üretimi olarak kamuoyuna gidiyor tabii.
Peki, bunu tam da buraya sakladım. Şimdi sevgili seyirciler, bunu Edip abiden özel olarak istedim. Çünkü Mayıs albümünü Türkiye'de bilmeyen yok. Yani biraz müzikle ilgili olan herkes biliyor. Ancak belki bazı dostlarımız Mayıs albümünün aynı zamanda plak olarak yayınlandığını bilmiyor olabilirler.
Evet. Bilmiyor.
Çünkü Türkiye'de plak diye bir olgu yok.
Çoğunluk bilmiyor tabii. Sektörü yok. Tabii.
Tabii CD burada ama benim içimden bunu göstermek değil, <laughs> bunu göstermek. Şimdi Edip abi, albümden konuşacağız ama önce şu plak meselesinden konuşalım. Dünyada garip bir durum doğuyor. Sanki bir aşkınlık hali gibi, örneğin plaktan işte kasete, kasetten CD'ye geliniyor. Ama insanlık bir yerlerde bir sebepten dolayı, ben bunun içinde biraz belleği yeniden diriltmek olduğunu düşünüyorum. Plağa dönüyor. Plak neydi bizim hayatımızda? Biraz hani sizin hayatınızda da plaklardan biraz konuşalım istiyorum.
Şimdi plaklar tabii bizim 70'li yıllara gittiğimiz zaman 70'li 80'li yıllara kadar Türkiye'de sektör plaktı.
Hı hı.
Plak ürettiğinizi elinize aldığınız zaman ben çok güzel şeyler yapmışımın bir örneğidir plak. Ama şimdi CD'ye elinize aldığınız zaman bir de albümü elinize aldığınız zaman arada korkunç bir sanatsal
Duygu farkı.
duygu farkı oluyor tabii. Şimdi 70'le 80'li yıllara baktığınız zaman yapmış olduğumuz bütün 45'lik plaklar, uzun çalarlar 1,5 milyon, 2 milyon satmış. Bugünün CD'sine şey yaparsa aşağı yukarı 1500, 1,5 milyon plak bugün 6 milyon CD'ye denk gelmiyor yani.
Doğru. Burada bir şey daha tartışalım mı Edip abi? Mayıs'a geleceğiz izleyicilerimize de.
Yani sonuçta dünyada da artık long play'lere, uzun çalarlara, büyük plaklara karşı bir gelişim başladı. Bunun da ilk defa başlangıcını biz yaptık.
Siz yaptınız.
2000 tane Almanya'da özel plak severler için bunu getirdik.
Ürettik. Şimdi benim açımdan şöyle talihli